Biri de vardı, sevgilim vardı yani, biri vardı. Hayatımda 4 sene sürdü. 4 yıl sürdü yani. İlişkiydi yani. Psikolojimi çok bozuyordu. Kızlar bana çok karışıyordu. Mesela çalışıyordum ya, geliyordu çalıştığımız evleri basıyordu. Diyordu sen beni aldatıyorsun. Ha, normal böyle inşaat temizliği yapıyoruz. Hatırlamıyor musun Mekoş? Eski sevgilimi anlatıyorum. Diyordum psikoloji Mekoş da hatırlıyor. Mekoş ne kadar bizi ayırıyordu. Kavga ediyorduk. Çok kıskanç, ruh hastasıydı. Bir İşte o da benim psikolojimi çok bozdu. Onu şikayet ettim. Başıma bela oldu. Ondan kurtulana kadar var ya illallah ettim ben. Şu an onunla ilgili 100 tane 1000 tane dosyam var. Zor kurtuldum ondan. Belki beni izliyordur. Nalet olsun senin o suratına. Pislik seni. Pislik. Pislik. Nalet olsun senin suratına. O dombili suratına. İnek. Nefret ediyorum senden. Psikolojimi alt üst etti. Sonra işte bu temizlik işini bıraktım. Bu beni bıktırdı kızlar. Hem temizlikten yoruldum hem bu benim psikolojimi bozdu. Kızlar peşimi bırakmıyordu. Başıma bela olmuştu. Markete gitsem karşımda. Biriyle buluşsam karşımda. Bir yere gitsem karşımda. Peşime düşmüştü. Psikolojimi alt üst etti. Ruh hastası.
Sabaha kadar kapıda duruyor.
Sabaha kadar kapımda duruyordu kızlar. Psikolojim alt üst olmuştu. Bak Mekoş da söylüyor sabaha kadar. Mekoş bir ara senin evinde hatırlıyor kavga etti.
Zaten
<laughs> Mekoş bizi zorla ayırdı. Onu dövdüm. Onu dövdüm, üstünü paramparça ettim. Baktım atletle kaldı. Baktım Mekoş arkasını önünü bağlıyor diyor abi git. <laughs> İşte 3-4 sene bayağı da sürdü yani kızlar. Yemin ederim bayağı da sürdü yani şey yani. Ben öyle hani onunla bununla öyle öyle sürekli değil sevgili değiştiren bir insan değilim. Sonra işte o oldu. Sonra bunu iyice bir dövdüm. Ama peşimi bırakmıyordu. Kız ben nereye gitsem peşimden geliyordu ruh hastası.